Soyadım da Polat. Ee, şimdi size bir ismini göstereyim.
Onu başka videoda.
Ama onu başka bir yere yapacağım.
Bir dakika.
Evet. Sesini duydular.
Evet.
Gel ya gözükme. Bak Ayşe. Ayşe.
Zaten kanalım var. Bir şey olmaz.
Evet. Bunun adı Ayşe Merya. Bir de soyadı da Arslan.
Elif Ayşe Arslan kan Arslan. Ayşe Meyra.
Hı hı. Soyadı Arslan.
Kaç yaşında olduğunu söylemek.
Kaç yaşındasın sen?
Sen kaç yaşındasın onu söyle.
Altı.
Kendi yaşını söylemedin daha.
Şimdi sen söylüyorsun.
Hmm. Yedi. Mart ayının dokuzunda da şeye gireceğim.
Aa,
Ee, şeye. Sekizde karıştırıyorum.
şu an seni tanımıyorlar.
Gel.
Arkadaşlar yanımda da Elif. Elif Beyza.
Arkadaşlar ben de Cansu'nun ablasıyım. Kuzen ablası. Ben e, on yaşıma gireceğim.
Allah düşeceğim.
Ben on yaşıma gireceğim.
Düşme diye.
E, ondan sonra <laughs> ne diyeyim? Adım Elif Beyza. Soyadım Arslan.
Biz hepimiz
Kuzeniz.
Yıldık.
Arkadaşlar düştük.
Ama ben ama ben Ayşe ile Ayşe kendini tanıttı mı?
Taktım.
Ayşe ile Ayşe Meyra'ya yani. Ben kardeşim. Bu da kuzenim. Ablasıyım ben.
Yoksa burası bunun mu bunun mu bunun mu?
Ben abla.
Tabii ki ablam da benim.
Ben bu çekil ya.
Arkadaşlar Ayşegül'ün bir tane YouTube kanalı var.
Aman.
En büyük de benim.
Ondan bir tane resim yapmış YouTube kanalında.
İşte bu bu fotoğraflı kanala abone olun.
Göster. Bakın. Bu Elif.
Yüz abone istiyorum ben artık.
Bu da e, Ayşe. Göster.
Bu resimli kanala
Gösterdim.
Bu Ayşe burada.
abone olun. Artık yüz abone istiyorum ben kendime.
Ben arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Sıfır aboneye geçebilelim.
Şurada da dur bir dakika.
yirmi aboneye.
Şurada da bir tane video var. Burada da bir tane var.
Yok
Görüşürüz.
Ama tabii ki zaten bir tane birinci video seri.
ya. Nasıl olsun?
Burada video var, burada video var yapıyorsun.
Ya video da bu birinci video ya.
Evet.
Hem onlar kendileri koyuyorlar. Biz nasıl koyacağız onu bilmiyorum. Hadi geç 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 geç.
Geç gitsin.
Ne oldu? Hadi bay bay.
Abone olun yoksa sıfır aboneyi ben kuzişime istemem.
Evet. Bakın size yoksa abone olmazsanız kanalımı kapatırım. Tamam mı? Hadi bay bay.
Videoları seviyin. Ama.
Ne oldu?
Hadi bay bay arkadaşlar.
Gel.